Belis, ne yapıyorsun?
Neredesin?
Körebe oynayacağız. Kendi gözünü bağlamaya başladı. Neredesin? <laughs> Hadi gel.
Bugün körebe oynuyoruz annemin dediği gibi. Bu arada merhaba hepsinize.
Merhaba hepsinize. Merhaba hepsinize dedi benim aşkım. Hadi gel, gözlerini bağlayacağım. Gel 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 şuraya gel. Şimdi gözlerini bağlayacağım. Hiçbir şekilde görmemen lazım.
Uy. Yukarı aşağı.
Dur önce bağlayayım, sonra yukarı aşağısını ayarlayalım. Sıkılığı iyi mi?
İyi.
Bakayım ben şimdi, sen görüyor musun?
Gerçekten, gerçekten görmüyorum.
İnşallah görmüyorsundur. Sana da pek güvenmiyorum.
Gerçekten görmüyorum. Nasıl istersen yap gözlerimi.
Gel bakalım. Tamam, ortaya gel.
Burada mı dursun gözlerim?
Şurada ortaya gel. Şöyle bir iki kere döndüreyim seni.
1, 2.
Dön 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 dön. Ses mi çıkarıyoruz yoksa böyle şık şık mı yapıyoruz?
Ses.
Tamam. Hazır mısın? 1, 2, 3 başladı. Pişt. <laughs> Yakaladı. Yakaladı.
Neredesin?
Sıra bende mi?
Neredesin?
Yakaladın ya Safım. <laughs> Şimdi sıra bende.
Evet, annem dönsün.
Sen konuşursan nerede olduğunu görürüm, bulurum.
Ben buradayım. Anne.
Nerede? Neredesin?
<laughs>
Yakaladım, yakaladım.
Al.
3 deyince beni yakala. 3. Pişt, pişt. Pişt.
Ses ver.
<laughs> Çekilemedim oradan. <laughs>
Arkadaşlar biz demin annemle beraber düştük.
Birbirimize yapıştık, yere yapıştık, düştük.
Şu rengarenk halıyı görüyor musunuz? Onun üstüne düştük.
Başlayalım mı? Çok yoruldum bu arada.
Evet. Hadi 1, 2, 3 oyun başladı. Anne.
Ses. Nereye gidiyorsun? Nereye?
Orta neresi?
<laughs> Hadi 1, 2, 3.
Ses.
Uhu.
Ses. Ses ver.
Ses? Ses?
<laughs> Ya ev çok... <laughs>